Evet canlar, merhabalar. İyi pazarlar dilerim ve bu sabahki hediye yayınıma hoş geldiniz. Bu sabahki hediye yayınım Jean Adrienne'e ait arınma sistemi ee, ve çok takip edilen bir sistem, çok fayda görülen bir sistem. JAAS olarak da geçiyor. Dosyalama sistemi. Şöyle e, bir kitapçık var. Seminere katılanlara bu kitapçığı gönderiyoruz ve on yedi tane dosya üstünden kas testiyle çalışıyoruz. Epifiz ve hipofiz bezimizi açıyoruz. Hangi sorunumuz olursa olsun, ev alma, araba alma, para, bolluk, bereket, iş, evlilik, ilişkiler, nazar, hepsiyle ilgili ne yapıyoruz? Bu on yedi tane dosyayı kullanıyoruz. Kaynağımızı buluyoruz bu sorunun. Arınmaları gerçekleştiriyoruz. Hediyelerimizi topluyoruz. Soruna ruhumuzun verdiği tepkiyi görüyoruz. Yani birçok bilgiyi aldığımız ve anında arınmaları gerçekleştirdiğimiz, duayla başlayıp duayla bitirdiğimiz harika bir sistem. Ve bu sistemi on yedi, on sekiz, on dokuz Ekim akşam sekiz buçukla on iki arası, yarım arası, bazen biraz sarkıyor. Evinizin rahatında ne yapabilirsiniz? Dinleyebilirsiniz. İnternette, Zoom ortamında uluslararası geçerli uygulayıcı sertifikanızı alabilir, kendinize ve sevdiklerinize, danışanlarınıza yapabilir hale gelebilirsiniz. Ayrıca bu sistemde işte ilahi hat nedir, beden devası nedir, epifiz ve hipofiz bezi yani alıcı verici kanallarımızın aktivasyonu nasıl yapılır gibi birçok bilgiyi de, çakralar, meridyen noktaları, değil mi? Birçok bilginin de üzerinden geçiyoruz. Şimdi ne dedik? Bu sistem duayla başlıyor, duayla bitiyor. Dua ve teslimiyet Jean Adrienne için çok çok önemli. Ben de burada e, parayla ilgili, para blokajlarımızla ilgili bir teslimiyet e, açılışı e, okuyacağım sizlere. Ve burada bir kavramdan bahsedeceğim. İlahi hat kavramından. İşte para ve e, paraları, e, ev ve araba almakla ilgili bolluğu ve bereketi ne yapacağız? Bu ilahi hattımıza biraz sonra hep beraber toplayacağız. Evet, bunun için ne yapalım? Gözlerimizi kapatalım bu çalışma için. Yanınızda daha sonra e, su yoksa şu anda yanınızda daha sonra su içebilirsiniz. Çok kuvvetli bir çalışmadır. Bütün çalışma hücrelerinize e, daha hızlı bir şekilde yayılır. E, ya benim arkamdan yüksek sesle ya ev müsait değilse fısıltıyla ne yapın? Söylediğim cümleleri lütfen tekrar edin. Ve şimdi ne yapıyoruz? Gözlerimizi kapatıyoruz ve sesime odaklanıyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz.
Burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Son bir kez daha burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ruhumuza teslim oluyoruz ve teslimiyeti okumaya başladım. Bunu her seans öncesi birkaç değişik şekillerde ne yapıyoruz? Okuyoruz. Güven ve coşkuyla dolu olarak Yaradan'ın huzurunda olmak için kendimize izin veriyoruz. Ruhumuza teslim oluyoruz ve en iyi ve en yüksek hayrımıza, görülmesi gerekene bakmak için Yaradan'dan yardım talep ediyoruz. Ve omurgamızın ön yüzündeki o az önce gösterdim, tekrar gösteriyorum. Şöyle bir gözlerinizi hafif açıp bakın. Işıltılı ilahi hatta bağlandığımızı hayal ediyoruz. Ve şimdi benim arkamdan tekrarlamaya başlayın lütfen. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve veriyoruz. Tüm zaman, boyut ve alanlarda kalmış olan para mıknatısı olmama ait tüm parçalarımı ilahi hattıma geri çağırıyorum, topraklıyorum ve yerleştiriyorum. Harikasınız. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Tüm D N A'larımda, R N A'larımda ve moleküllerimde geçmişte kalan tüm parayla ilgili, bolluk ve bereketle ilgili parçalarımı hemen şimdi bu ana, bu boyuta ve bu ilahi hatta geri alıyorum, topraklıyorum ve yüklüyorum. Harikasınız. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Geçmişte ve gelecekte herkeste bıraktığım parayla, bolluk ve bereketle, servet sahibi olmakla ilgili tüm parçalarımı hemen şimdi şu ana, bu bedene ve bu ilahi hatta geri çağırıyorum, topraklıyorum ve yüklüyorum.
Harikasınız. Cümleleri kaçırabilirsiniz, hiç önemli değil. İlla tekrarlayacaksınız diye e, çabalamayın, dinleyin, özümseyin, aldım kabul ettim deyin. Eğer kaçırıyorsanız, eğer tekrarlıyorsanız harika, kaçırıyorsanız hiç önemli değil. Aldım kabul ettim demeniz de yeterli. Şu anda bunu seyreden ve daha sonra bunu seyredecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanında çalışacak zaten. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Öz enerjimizi, farkındalığımızı, gücümüzü, servetimizi, paramızı, bolluk ve bereketimizi oldukları her yerden geri bu alana, bu boyuta, bu bedene ve bu ilahi hatta geri çağırıyoruz. Topraklıyoruz ve yüklüyoruz. Harikasınız. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve yüksek benliğimizi enerjitik alanlarla ve rehberlerle çalışarak para mıknatısı olmaya davet ediyor ve ilahi hattımıza yüklüyoruz. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve omurgamızın ön yüzündeki bu ilahi hattı nazikçe yeryüzüne çapaladığımızı, toprakladığımızı ve sabitlediğimizi hayal ediyoruz. Şimdi herhangi bir elinizin herhangi bir parmağıyla üç kere iki kaşınızın ortasına vurun. bir, iki, üç. Bu, bu söylediklerimi aldım, kabul ettim e, anlamına da geliyor. Ve şöyle yapmaya devam ediyoruz. Ben para mıknatısıyım. Üç kere tık. Servet sahibiyim. Üç kere tık. Ben zenginim. Üç kere tık. Bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Üç kere tık. Bolluk ve bereket içinde yaşamak benim hakkım ve sorumluluğum. Üç kere tık. Ben bolluk ve bereket mıknatısıyım. Üç kere tık. Ben servet mıknatısıyım. Üç kere tık. Bol param var. Üç kere tık. Gelir artışım düzenli bir şekilde oluyor. Üç kere tık.
Bol param var. Üç kere tık. Ve ben rahat, huzurlu, mutlu bir hayat yaşamanın mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Üç kere tık. Ve burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve hazır olduğumuzda gözlerimizi açıyoruz. İşte Jean Adrienne'e ait daha seansa başlamadan önce tabii ki bunun tamamını söylemiyoruz. Biraz daha kısasını, biraz daha pratiğini yapıyoruz. Bir teslimiyet ve duayla her zaman ne yapıyoruz? Seanslara başlıyor ve bitiriyoruz ve bütün aklınıza gelebilecek her konuda ne yapıyoruz? Bu e, kitapçığı nasıl kullanacağımızı öğreniyoruz. Dosyaları nasıl kullanacağımızı öğreniyoruz. Kaynağı buluyoruz ve anında arınıyoruz ve uygulayıcı oluyoruz. Ve bu eğitim ne dedik? on yedi, on sekiz, on dokuz Ekim Salı, Çarşamba ve Perşembe akşamı e, akşam yirmi ile yirmi dört otuz arası ve bilgi almak ve kayıt olmak için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz canlar. Tekrarlıyorum, bilgi almak ve kayıt olmak için, uygulayıcı olmak için, uluslararası geçerli bu sertifikayla her konuda seanslar açılıp çözümler, dönüşümler yaşamak için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Öpüyorum.